Şu üçüncü Roma'yı anlatsana bir.
Üçüncü Roma'nın.
Çok soru geliyor onun için. Biz diyorlar e, İslam İmparatorluğu İmparatorluğuyuz.
Evet. Hı.
Roma ile ne alakamız var diyorlar.
E Roma dediğin şey yani ne demek yani Roma?
Böyle soruyorlar.
Biz Roma'nın İslam kesimiyiz. Roma'nın bir de pagan kesimi var, çok tanrılı.
Hı.
Bir de Hristiyan bölümü var.
Bir de biz varız.
Hristiyan bölümü çok başarılı görünmüyor. Yani onu söylemek lazım müesseseler itibariyle. Ama e, Roma İmparatorluğu öyle bizimkilerin sandığı Roma. Bak bu tip lafları söyleme hakkı yok bizimkilerin. Hiçbir şekilde. Çünkü dindar olmak ve hatta mutasip olmak ve hatta çok milliyetçi olmak demek bazı şeyleri bilmemek demek değil. Şurası çok açık. Türk milletinin tarihçileri Roma İmparatorluk tarihini, müesseselerini, medeniyet tarihini okumuyorlar. Okumuyorlar yani bu çok açık.
E, Latince bilen de çok az var.
Evet, Latince bir parça öğrenirsin, öğrenmezsin.
Ya da şey ya da
Kitaplar var, tercüme edilmiş, okursun. Sonra bizim Osmanlı tarihi gibi değil yani Roma tarihinin nefis şeyleri var, sentezleri ve daha küçük basit yazılmışları var. Şimdi bir örnek hatırlayalım. Biliyorsunuz Mommsen, Theodor Mommsen, Roma hukukçusu ve tarihçilerin en başta gelenlerinden. Ve aşağı yukarı Nobel Edebiyatı'nın ya ikincisidir, ikincisi galiba Edebiyat Ödülü'nün ona verildi. Başka hiçbir tarihçi almadı Edebiyat Ödülü. Çünkü o kadar güzel tarif ediyor ki Roma imparatorlarının konumunu, durumunu falan o kadar bilgili. Şimdi bunu okumak bir keyiftir. Okumuyorlar. Yani mesela Bizans tarihi bilgisi yok bizim tarihçilerin. Çok açık bu.
Prokopius mesela ne kadar zevklidir.
Prokopius da okursun, başkasını da okursun efendim. Ee, niye mesela Ostrogorski okumasın? Niye Vasilyev okumasın? Şimdi bak size bir örnek vereyim. Bahreyn neresi? Körfez'de küçük bir Arap melikliği, krallık oldu şimdi.
Galiba müze yapılıyormuş şimdi orada, değil mi?
Müzesi güzel yapılıyor. Değil mi?
Evet.
Fakat ne var bu Bahreyn'de?
Asıl Katar. Bahreyn mi Katar mı?
Hayır, mo- evet bir de Modern Sanat Müzesi açılıyor.
Katar hepsi yapıyor onlar. Sırayla hepsi yapıyor.
Bir dakika oraya
Paraları buldular.
Evet tam pardon atlamayalım.
geçmeyelim ne olur. Şu Bizans'ı anlatsın hoca bir.
Şimdi bu Bahreyn'de bir adam çıktı.
Roma'yı.
İrfan Şahit. Şu andaki en önemli Bizans tarihçilerinden bu.
Hı hı.
Ve Bahreyn'e Bizans, Roma uğramadı bile. Yok yani böyle bir şey. Bu bir merak meselesidir, bir kültür meselesidir. Yani imparatorlukların tarihini inceleyen adam hem de bu bölgede kendinden evvelkileri bilir. Ben size Roma uzmanı olun da demiyorum. Yazılanları okuyun yeter. on tane kitap okuyacaksın.
Bunu yapmadan böyle vay diyor Roma diyor imparatorluk imperyalist diyor biz değiliz diyor.
Ha.
Buyur ya nereden çıkarıyorsun ya yani böyle bir de kelime biz devletiz diyor. Peki devletin farkı ne desen onu da bilmiyor. Çünkü bu karanlık bir etimoloji.
Şey yapıyorlar ya hocam, Osmanlı İmparatorluğu tabirini kullanmayalım.
Diyor. Niye
Sömür, sömürge,
Emperyalistmiş çünkü.
kullanmıyorsun? Lampir Ottoman dediği zaman bizimki itiraz etmemiş ki hiçbir zaman.
sömürgeci oluruz diye.
Yani Reisül Küttab Efendi'nin önüne nişancıya bağlı Lampir diye bir vesikayla geldiği zaman adam bir itimatnameyle hiçbir itiraz etmemiş ki al bunu götür bre kefere doğru dürüst yaz getir dememiş ki.
Evet. Yani Osmanlı'nın demediğini biz mi diyoruz hocam şimdi?
Yani, evet ya böyle bir şey çıkartıyor adam ya. Yani böyle bu kasaba kültürü de çok enteresan ha.
Ya o yeni moda o.
Her şeyi biliyorum zannediyor ve itiraz ediyor. Niye ediyorsun ya?
Makaleler yazdılar hocam.
Ha?
İm,
Kes, kesme hocanın sözünü ya o.
Ne diyor?
İmparatorluk mu devlet mi diye makaleler yazan oldu.
Ne devletin manasını biliyor mu ya? Bak ne kadar iyi herife şey. Hani bir imtihanda sormuşlar talebeye. bin dokuz yüz onlarda mı ne? Bu dalak ne işe yarar demiş. Çocuk düşünmüş. Vallahi bil, biliyordum unuttum demiş. Vah vah ilim dünyasının kaybı demiş. Çünkü dalak ne işe yarar bilinmiyor o zaman. Bu da maka ya devletin sen hele bir güzel etimolojisini ver de görek yani. Çok büyük bir şey. <laughs> Taçlandırma yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu olmaz işte. Bu olmuyor. O zaman olmuyor yani. O iş bitiyor. Çünkü bu iş hakikaten kolay değil. Ve bizde bazı insanların zannettiğinin aksine milliyetçilik kasaba ideolojisi olamaz. Ona şey derler ecnebiler, parochial minded derler. Yani şeyin mahalle kafası derler, odur o. E, milliyetçilik aslında hakikaten üniversaldir. Yani dünyayı tanıyacaksın, göreceksin falan öyle geleceksin oraya. Çok enteresan ama bizde ben maalesef Marksistlerimizin bile zaman zaman çok yerel kaldığını gördüm. Öyle. Onun için olmuyor tabii o zaman.